Kaş arası kırışıklığı, muhtemelen herkesin karşılaştığı en popüler kırışıklıktır. Sadece kaşlarını çattığında bile burada bir kat oluşur. Bunu yok etmek oldukça zordur. Birçok kişi egzersizlerin etkisiz olduğunu düşünüyor, bu yüzden hayal kırıklığına uğrayıp botoks yaptırıyorlar. Bu bölümde gerçekten öyle mi? Bu sorunu gidermek için hangi yöntemler işe yarar? Birlikte inceleyelim. Ayrıca sonunda size etkili bir egzersiz de göstereceğim. Kaş arası kırışıklığı ergenlik çağından itibaren ortaya çıkabilir ve belirli psikolojik kalıplarla ilişkilidir. Yüzde sıklıkla memnuniyetsiz bir ifade oluşmasına neden olur. Birçok insan belirgin kaş arası kırışıklığı olan birini gördüğünde bu kişilerden uzak durur çünkü bu fizyognomiyle ilgilidir. Bir tür somurtkanlık, öfke veya memnuniyetsizlik ifadesidir. Ve sonuç olarak kadınlar belirgin bir kaş arası kırışıklığına sahip olduklarında bununla ne yapmalıyım diye düşünmeye başlarlar. Kozmetik ürünler kullanmaya başlarlar, yüz masajları yaparlar, egzersizler denemeye çalışırlar ki çoğu insan bunların pek işe yaramadığını düşünür. En sonunda da bir kozmetikçiye gidip botoks yaptırırlar. Tabii ki bu en kolay yol. Ancak şunu anlamalısınız ki botoks, kaslara enjekte edilen ve beyinle olan bağlantıyı bloke eden çok güçlü bir organik nörotoksindir. Bu bölümde size kaş arasındaki kırışıklığın ortaya çıkmasının daha derin nedenlerinden bahsetmek istiyorum. Bunları bildiğinizde botoksa asla ihtiyacınız olmayacak. Birincisi elbette bunun nedeni duygusal bir kalıptır. Kaş çatıklığına, öfkeye neden olan duygularınızı takip etmeniz gerekir. Bu yardımcı olur. Ama eğer biyomekanik açıdan bakarsak, kaş arasındaki kırışıklığın neden oluştuğunu anlamak için kafatasına bakın. Kaş arası tam burada, iki kaşın arasında bulunur. Burası metopik sütür bölgesidir. Anne karnındaki gelişim sırasında kafatası oluştururken alın kemiği iki kemikten oluşur. Çocuğun yani fetüsün gelişimi sırasında bu sütür kemikleşmeye başlar. Ancak bu sırada alın kemiğinin iki parçasını birleştirir ve burada bir gerginlik yoğunlaşır. Yani bu kaynaşmış bir sütürdür. Bu nedenle bu bölgenin tam ortasında zaten artmış bir gerginlik olur. Ve tam da bu metopik sütür hattı boyunca kaş arası kırışıklığı oluşur. Bir sonraki önemli nokta ise kafatasının içine baktığımızda böyle bir oluşumun olmasıdır. Buna kalbur kemiğinin horozibi denir. Burada beynin sağ ve sol yarım küresini ikiye ayıran çok güçlü bağlar, yani diyelim ki beyin bağları tutunur. Ve bu büyük bağ aynı zamanda sert beyin zarının fallu cerebri adı verilen uzantısıdır, bir yay teli gibi gerilir. Yani burada güçlü bir gerilme söz konusu. Yani işte bu fallu cerebri güçlü bir şekilde gerilmiş durumda. Da tüm beyin boyunca kaş arasına kadar bir gerilme oluşmasına yol açar ve bu tam olarak enseden, büyük oksipital delikten yani bu bölgeden başlar. Ve tabii ki bu gerginlik omurga kanalına doğru devam eder. Belki sizi şaşırtacağım ama kaş arası çizgisi, kuyruk sokumu ve sakrumda sorunlarınız varsa bile oluşabilir. Bu mekanik olarak nasıl gerçekleşiyor?
Burada bir blokaj, bir sorun ortaya çıkıyor. Omurga kanalının içinde omurilik bulunur ve orada beyin zarları da vardır. Ve bu zarlar arasında en kalın olanlardan biri sert beyin zarıdır. Bu aslında bir fasya, yani bir bağ, uzun bir bağ gibidir. Eğer burada bir blokaj oluşursa, omurganın tamamı boyunca tüm yapılar gerilir, boyundan, enseden ve ardından oradaki orak çıkıntısı üzerinden buraya kadar bir gerilme olur. Bunu hayal edebiliyor musunuz? Yani kuyruk sokumundan başlayıp burnunuza kadar her şey tek bir yapıdan oluşur. Bu yüzden burnunuz tıkalıysa bile burnunuzun tıkalı olmasının sebebi aslında burunda olmayabilir. Kaş arası için de aynı şey geçerli. Kafatasının içinde belirgin bir gerginlik varsa, burada otomatik olarak bir gerginlik oluşur, ne yaparsanız yapın fark etmez. Bu kırışıklık, yani kaş arasındaki kırışıklık, sadece alın kemiğiyle çalışırsanız kolayca giderilebilir. Yani kafatasının içindeki bu gerginliğini ortadan kaldırır ve alın kemiğini rahatlarsanız. İşte bu yüzden sadece bu bölgeyi okşamaya yönelik olan basit teknikler, ki bunları özellikle ben de gösteriyorum, gerçekten işe yarıyor. Kısa vadeli bir etki sağlıyorlar ve hatta kaş çatmamanız için duygusal kalıbı yeniden programlayabiliyorlar. Ama kafatasımızın içinde, özellikle de alın kemiğinde belirgin bir gerginlik bloğu varsa, burada cildimiz otomatik olarak kırışacaktır. Sistem böyle çalışıyor. Kemiklerde gerginlik olan yerde cilt sıkışmaya, kırışmaya başlar, daha sert, daha az hareketli ve elastik olur. Bunu biliyor musunuz? Bu durum çok net bir şekilde ortaya çıkar, hatta osteopatide bile bir cilt testi vardır. Hatta sadece bu şekilde omurga üzerinde kaydırarak geçebilirsiniz. Mesela birini alıp omurgası boyunca parmağımı kaydırırsam ve parmağımın takıldığı, cildin daha sert olduğunu hissettiğim yerde genellikle omurgada bir hareket blokajı olur. Cilt de daha yoğun, şişkin hale gelir, hatta bazen kambur bile oluşabilir. Neden? Çünkü burada bir gerginlik oluşuyor, kırışıklıklar meydana geliyor, durgunluk ve ödem oluşuyor vesaire. Ki kaş arasındaki bölgede de benzer bir şey oluyor. Tabii ki orada belirgin bir deri altı yağ dokusu yok ama cilt kırışmaya başlıyor. Şimdi tekniklere geçiyoruz. İlk teknik alın kemiğine ilgili olacak. Bu hassas bir tekniktir, belki herkes yapamayabilir ama yine de göstermeye karar verdim. Ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle bir elinizi alnınıza koymanız gerekiyor. Bu sırada temas çok yumuşak, çok nazik olmalı ve eliniz aracılığıyla tüm alnınızı hacim olarak hissetmeye çalışın. Yani bir temas kurun, tüm dokuların canlı olduğunu, onlarla etkileşime geçebileceğinizi, iletişim kurabileceğinizi hayal edin. Yani böyle bir temas, bir diyalog oluşturun. Sonra bir elinizin üzerine diğer elinizi koyuyorsunuz. İlk eliniz teması sağlarken, ikinci eliniz ek bir ağırlık ve hacim kazandırıyor. Gözlerinizi kapatıyorsunuz. Sanki kemik erimeye başlıyormuş gibi, sanki arka kafa ve alın daha plastik, daha akışkan hale geliyormuş gibi hissedeceksiniz.
Ama bu sırada bazı bölgeler daha sert olabilir. Sadece alnınıza gevşemesi için komut verin. Bazı bölgelerin daha sert olduğunu hissedebilirsiniz. Şu soruyu sorun, alnınız ve kemik ellerinizle birlikte hangi yönde hareket etmek isterdi? Bir yöne doğru bir kayma eğilimi hissedebilirsiniz. Hem dikkatiniz hem de parmaklarınız kaymaya başlayacak. O aşağıya, sola, sağa ya da herhangi bir yöne olabilir. Fark etmez. Sadece etkileşim kurmayı öğrenin. Yapıyla etkileşime geçtiğiniz ve onu takip ettiğiniz bir dans gibidir. Sistematik çalışmanın prensiplerinden biri, dokularla temas kurduğunuzda onların sizi yönlendirmesi ve sizin de gerginliğini takip etmenizdir. Ve sürekli olarak hareketi takip etmeye devam ettiğinizde doku gevşemeye, gevşemeye, gevşemeye başlar ve buna bağlı olarak alında hafifler ve daha ferah bir hale gelir. Şimdi mezopik dikişle çalışmaya geçiyoruz. Basit bir teknik. Bakın. Avuç içinin tabanını tam kaşların arasına yerleştiriyorsunuz. Bu şekilde ve başlatıyorsunuz. Yani yukarı doğru çekiyorsunuz. Sanki alın kemiğini kaldırıyormuş gibi ve böyle titreşimli bir hareket yapmaya başlıyorsunuz. Amacınız sanki alın kemiğini burundan uzaklaştırmak gibi. Ve bu teknik gerçekten çok etkilidir. Bunu da bir iki dakika boyunca yapıyorsunuz. Şimdi ise kaşı çatma kası üzerinde daha yüzeysel bir teknik. İşte hangi kas geriliyorsa onu yakalıyorsunuz ve titreştirmeye başlıyorsunuz. Hatta isterseniz, biliyorsunuz, birazcık kaş çatma ifadesi ekleyebilirsiniz. O duyguyu yakalayıp sanki kuyruğundan tutuyormuş gibi ona odaklanıp titreştirebilirsiniz. Sonra derin bir nefes alın. Ve nefes verirken gerginliğini bırakıyorsunuz. Bu teknikler gerçekten de iki kaş arasındaki çizgileri düzleştirmeye yardımcı oluyor. Tabii ki tüm kafatasıyla bütünsel çalışmayı gerektiren daha derin teknikler de var. Ama size garanti ediyorum, eğer iki kaş arasındaki çizgiyi doğal bir şekilde hiçbir botoks kullanmadan yok etmeye karar verirseniz, bunun mümkün olduğuna garanti veriyorum. Buradaki mesele, bu özel becerileri edinmek, hassasiyet geliştirmek ve bedeninizde etkileşim kurmayı öğrenmek gerektiğidir. Böylece iki kaş arasındaki çizgiyi ve aslında genel olarak vücudunuzun durumunu kolayca kontrol edebilirsiniz. Beğeni bırakın, abone olun ve bu teknikleri uyguladıktan sonra hislerinizi mutlaka yorum olarak yazın.